Herkeslere selamlar. Doktor Fatih Demir ben. Bugün sizlere Kyani ürünleriyle ilgili yaptığımız bağımsız bir kısım çalışmalardan bahsedeceğim. Üç farklı çalışmadan söz edeceğim. İlk başlangıçtaki çalışmadan da ayrıntılı bir şekilde neler yaşadık, neler gördük, değerler nerelere gitti bunları ifade etmeye çalışıyor olacağım. Öncelikle Kyani ürünleri bir hastalığın tedavisi için kullanılan ürünler değiller. Herhangi bir hastalığı tedavi etmek gibi bir maksadı yok. Bu noktada da lütfen ama lütfen bunu da öncelikle sizlerin saygısına sunayım. Şimdi burada bahsedeceğim çalışmayı biz 2020 yılında yayınladık ve dünyanın en prestijli dergilerinden birisi olan Nature grubunda yayınlandı. Üç büyük dergiden birisidir. Lancet, Science, Nature. Bu noktada çok çok kıymetli. 178 tane hastamız vardı ve 3 ay boyunca Wellness üçgeni dediğimiz sağlık üçgeni olarak adlandırdığımız ürünleri kullandırdılar. Peki bu çalışmayı kimle beraber yaptık? Profesör Doktor Mahmut İlker Yılmaz hocamızla beraber yaptık. Dünya çapındaki bilim adamlarından birisi. Nobel Sarayı'nda çalışmış. Oradan 44 ülkeye canlı yayın yapmış. Kim Nobel ödülü alacak, kim almayacak? Bunu seçen alt kurulda bulunmuş birisi İlker Hoca. Bu çalışmanın içerisinde naçizane ben de varım. Hadi gelin ayrıntılarını hep beraber bakalım. Ama hangi ürün gamını kullandık? Bu ortadaki sağlık üçgeni dediğimiz mavi ürünleri kullandık. Bu ürünleri kullandık. 3 ay boyunca takip ettik bu hastaları. Peki hangi hastalık grupları vardı? Burada da gördüğünüz gibi romatoid artrit, iltihaplı romatizma olarak bilinen, FMF, Akdeniz ateşi olarak da biliniyor. Diyabet, şeker hastalığı, hipertansiyon, MS hastalığı, KOAH hastalığı, akciğerle ilgili bir hastalık, Alzheimer ve kanser. Bu hastalık gruplarından çok çok kıymetli sayılarda hastalarımız vardı. Dediğim gibi 3 ay boyunca 178 tane hastaya düzenli olarak bu ürünleri kullandırdık. Kendi ilaçlarını kullanmaya devam ettiler. Buradaki temel maksadımız bizim eksik gıdayı takviye etmek aslında. Hadi gelin sonuçlara bakalım. Şu 4 sonuç kolesterol ile ilgili bir kısım değerlerden oluşuyor. Total kolesterolün mesela 220'lerden 170'lere kadar gerilediğini gördük. Trigliseritin 170'lerden 140'lara kadar gerilediğini gördük. LDL kolesterol kötü kolesterol olarak da bilinir. İşte lanet kolesterol diye de bazen halk arasında duyabilirsiniz. 130'lardan 90'a kadar gerilediğini gördük. HDL kolesterol hayırlı kolesterol olarak da biliniyor. Biz de yüksekliğini isteriz aslında. 38'lerden 45'e kadar yükseldiğini gördük. Bu bizim için çok çok kıymetli. Hem büyük kan basıncı hem küçük tansiyon hem büyük tansiyon onar birim regüle olduğunu gördük. GFR'ye en son geleceğim. Böbrekle ilgili kıymetli bir değer. Hemoglobin mesela 10.7'den 13.2'ye kadar yükseldiğini gördük. Normalde Kyani ürünlerinin içerisinde bir demir takviyesi yok aslında. Çünkü demir takviyesi düzenli kullanılmaz, toksiktir. Ve kansızlıkta bizim mutlaka kullanmamız gereken şeylerden birisi. Ama burada 10.7'den 13.2'ye çıkmasına yardımcı olmuş. Demek ki vücutta bazı sistemlerin doğru çalışmasına yardımcı olduk. Yoksa bizim bu çalışmada böyle bir beklentimiz yoktu. Ama sistemin doğru çalışması, bir şeyleri doğru yolda gidiyor olması bu sonuca ulaşmamıza vesile olmuş. D vitaminin 2 kata kadar çıktığını gördük. B12'nin 2 kata kadar arttığını gördük. İşte folik asitin 2 kata kadar arttığını gördük. Magnezyum 1,5 kata kadar artmış. Hepsi normal değerin üstüne çıkmış. Burada HOMA-IR dediğimiz insülin direnci diye adlandırdığımız bir değer var. 3.3'ten 1.4'e kadar gerilediğini gördük. 2 birimin altında olması çok çok kıymetli.
Hemoglobin A1C 3 aylık kan şekerime baktırdım diye de duyabilirsiniz bazı şeker hastalarından. 7.02'den 5.8'e kadar gerilediğini gördük. 6 birimin altında olması çok çok kıymetli. Normalde teorik olarak tanıda 6 birimin altında olması kişiyi şeker hastalığından düşürür. Ancak klinik pratikte bu böyle değil tabii ki. Hastanın işte semptomları ne durumda, genel durumu nasıl, bunları kontrol etmemiz gerekiyor. Şimdi bu sonuçlar tabii ki çok güzel ama bizim çalışmanın ana çıtasını, ana aslında omurgasını oluşturan şu sondaki 7 parametre. Hastalıkların temelinde oluşmasına vesile olan 3 tane mekanizma var. İnflamasyon, oksidatif stres ve endotel disfonksiyonu. Bu 7 parametreyle biz aslında bunları incelemeye çalıştık. Mesela burada süperoksit dismutaz diye bir enzim var. Vücuttaki antioksidan kapasitesini göstermesi açısından önemli. 336'lardan 505'lere kadar yükseldiğini gördük. İstediğimiz bir sonuç. High sensitive CRP dediğimiz inflamasyon durumunu incelediğimiz bir marker var. 25'lerden 3'e kadar gerilediğini gördük. Ve FM'de aslında damar sağlığı ile ilgili çok çok kıymetli bir nokta. 5.2'lere kadar damar çapı, damar sağlığı esneyip hani oralarda durabiliyorken 6.5'lara kadar artık kasılıp gevşeyebilmeye başlamış. Aslında damarın elastikiyetinin arttığını, sıkışık trafiğin aslında kabaca damardaki o sıkışık trafiğin rahatladığını görüyoruz. Bu noktada bu sonuçta çok çok kıymetli. Şimdi bu sonuçlar toparlayınca tabii yukarıya doğru diğer sonuçların da toparlandığını görüyoruz. Peki Cayenne ürünleri mucize mi? Hayır, değiller. Mucize olan sizsiniz. Sizin vücudunuz. Allah harika bir şekilde vücudu mükemmel yaratmış. Biz ona bulabildiğimiz doğala en yakın gıda ürünlerini veriyoruz aslında. Soğuk sıkım gıda ürünlerini. Mükemmel olan vücutla mükemmele en yakın olan gıdaları bir araya getirdiğinizde çok da farklı bir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Aslında bizim yaptığımız bu. Doğru gıdalarla vücudu buluşturmak. Peki son olarak böbrek fonksiyonlarına şöyle bir baktığımızda bir problem var mı diye baktığımızda da olması gerektiği gibi durduğunu, bir problem arz etmediğini görüyoruz. Bu noktada ürünleri mutlaka mutlaka hayatınıza sokmanızı ben sizlere tavsiye ediyorum. Diğer bir çalışma bir derlemeydi. Özellikle noni meyvesi ve nitrik oksit ile ilgili çok kıymetli bir derleme oldu. Son çalışmada 6 aylık kullanıma bağlı olarak FMF hastalarında ve amiloidoz hastalarını incelediler. Bu çalışmanın ayrıntılarına girmeyeceğim ama burada çok çok kıymetli bir hoca var. Peter Steinwinkel, bir önceki Nobel Bölüm Başkanı. Lütfen ama lütfen şunu düşünün. Bu tarz kişiler, işte burada Michael Romanos var, David Pişkini var, farklı farklı hocalarımız da var uluslararası kürsüler olan. Bu hocaların hiçbirisi, hele ki bir Nobel Bölüm Başkanı gerçekten güvendiği, değer verdiği bir çalışma olmasa bunun altına imza atmazlardı. O noktada sizlerden ricam bu ürünleri mutlaka ama mutlaka hayatınızın bir parçası haline getirmeniz. Denemeden bilemezsiniz ve kullandığınız zaman bir fayda göreceğinize biz bu çalışmaların sonucunda eminiz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Saygılar.